Konumuz tablolar konusu. Tablolar web sayfalarını satırlara, sütunlara bölmek amacıyla ya da resimlerin veya grafiklerin sayfada sabit bir noktada durması amacıyla kullanabileceğimiz en önemli araçlardan biridir. Kısacası sayfa içinde elemanların yerleşimi konusunda söz sahibi olmamıza yardımcı olur. Tablolar e, satır ve sütunlardan oluşmaktadır. Satır ve sütunların kesiştiği noktaya ise hücre olarak ifade ediyoruz. Tablo eklemek için ekle menüsünü tıklayıp tablo seçeneğine tıklıyoruz ve bu şekilde bir pencere karşımıza gelmekte. E, pencerede bazı ifadeler görmekteyiz. Satırlar yazan kısımda tablonun kaç satırdan oluşacağını belirleriz. Sütunlar yazan bölümde ise tablonun kaç sütundan oluşacağını belirleriz. Tablo genişliği yazan bölümde ise tablonun boyutunun piksel ya da yüzde cinsinden nasıl olacağını belirleriz. Ee, kenarlık kalınlığı ise tablomuzun kenarlığının kaç birimden oluşacağını belirleriz. Hücre dolgusu hücrelerin boyutunu belirler. Hücre boşluğu hücrelerin birbirinden ve tablo kenarlığından uzaklığı belirlenir. Üst bilgi ise tablo başlığının nerede olacağını belirler. Şu bölüm tablo başlığının şunlardan hangi bölümde olmasını istiyorsak o şekilde belirleyebiliyoruz. Resim yazısı ise tabloya başlık bilgisi eklemek için kullanılır. Özet tablo içeriği hakkında açıklama yazısı eklemek için kullanılır. Şimdi deneme bir çalışma yapalım. E, tablomuz beşe dört sütundan oluşsun. Pikseli tablo genişliğini iki yüz olarak bırakalım ve kalınlığını üç bırakalım. E, hücre boşluğuna da iki birimlik bir hücre boşluğu verelim. Tablomuzun üst bilgisi şu şekilde olsun. Üst olacak şekilde. E, resim yazısı için öğrenci çizelgesi diyelim. Öğrenci not çizelgesi. Görmüş olduğunuz gibi tablomuzda e, belirlemiş olduğumuz satır ve sütunlarda bir tablo oluşmuş oldu. Şu şekilde yatay olanlara satır, yukarıdan aşağıya doğru inenlere sütun diyoruz. E, bu satır ve sütunların kesişmesine ise şu fare imlecimizin bulunduğu yere de hücre diyoruz arkadaşlar.
Değineceğiz. Tablosal verilerde içe aktar ve dışa aktar kısımlarından bahsedeceğiz. Farklı bir programda hazırlanmış olan metin ya da tabloları web tasarım editöründe düzenlediğimiz sayfalar içerisine aktarabiliyoruz. Bu işlem için dikkat edilecek en önemli şart, aktaracağımız dosya içindeki verilerin belirli bir ayraç ile ayrılıp ayrılmış olup olmadığına dikkat etmiş olacağız. Harici dosyada bulunan verileri e, web editör programına eklemek için ekle butonuna tıklıyoruz. Burada tablo nesneleri ve altında bulunan sekmeli verileri içeri aktar kısmına tıkladıktan sonra sekmeli verileri içeri aktar penceresi karşımıza gelir. Bir ikinci yol ise dosya menüsüne tıklayıp burada içe aktar kısmında sekmeli verileri içeri aktar seçeneğine tıkladığımız zaman sekmeli verileri içeri aktar penceresi karşımıza gelmektedir. İçe aktaracağımız veri dosyası neredeyse şurada veri dosyası yazılan yerde göz at butonuna tıklayıp daha önce oluşturmuş olduğum içe aktar e, T X T belgesini seçiyorum. Aç diyoruz. E, içe aktarmada kullanılacak en önemli kısım ise burası. Sınırlayıcının özelliğini belirliyoruz. O tabloda oluşturulan veriler e, virgülle ayrılmış mı, noktalı virgülle mi, hangi formatta ayrılmışsa onları belirliyoruz. Virgülle ayrılmış çalışmamız. Ekleyeceğimiz verilerin tablo hücrelerine otomatik olarak sığdırılmasını istiyorsak verileri sığdır diyoruz. Burada hücrenin boyutunu ayarlamak için hücre dolgusunu seçiyoruz. Hücreler arasında belli bir boşluk verilmesini istiyorsak hücre boşluğu, şunu dört diyelim. Biraz daha verilerimiz düzgün gözüksün. Ee, en üst satırı formatla kısmı ise seçeneğiyle ise e, en üst satırı kalın ya da italik olmasını isteyebiliyoruz. Tablomuzun en üstünün kalın ya da italik yapmak istiyorsak orayı seçiyoruz. Şöyle tıkladığımız zaman zaten kalın, italik, kalın ve italik her ikisinden birini seçebiliyoruz. Kenarlık denilen kısım ise tablomuzun kenarlığının ne kadar olmasını istiyorsak o değeri giriyoruz. Tamam dediğimiz zaman e, metin belgemizde bulunmuş olan e, ifadelerin bu şekilde tabloya yerleşmiş olduğunu görebilmekteyiz. Bu ifadeleri, yani bu tabloyu dışa aktarmak içinse öncelikle tabloyu şu şekilde seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tablomuz seçili hale geldi. Daha sonra dosya menüsünden dışa aktar ve tablo olarak dışarı aktarmak istiyoruz. Tablo seçeneğini seçip burada sınırlayıcıların nasıl olmasını istiyoruz. Virgülle mi, boşlukla mı? E, boşluk olarak ayrılmasını veyahut virgül olarak mı? Virgül olarak ayrılmasını istiyoruz. Hangi formatta? Windows formatında dışa aktar diyoruz. Masa üstünde bir isim verelim buna. E, dışa aktar diyelim. Kaydet. Masa üstümüze gelip dışa aktar belgesini açtığımız zaman görmüş olduğunuz gibi dışa aktar ifadesiyle de ifadelerimizin dışa aktarıldığını görmüş oluyoruz.